İklim kriziyle birlikte bütün dünyada kuraklıkla birlikte çok ciddi bir su sıkıntısı yaşanıyor. Bizim de tabii daha önce sordunuz, çeltiklerle ilgili söyledik, nehirlerle ilgili söyledik ama önceliğimiz her zaman insanların içme suyudur. Birinci öncelik sulama planlaması yaparken, projeler yapılırken birinci sırada içme suyu gelir. İkinci sırada hayvanların, hayvan ihtiyaçları gelir içme suyu. Üçüncü sırada da tarımsal sulama gelir. Biz tarımsal sulamayı konuştuk. Tarımsal sulamayı çok yakından takip ediyoruz ama sizin de bildiğiniz gibi aslında Edirne'de çok ciddi bir içme suyu sorunu da var. Kayalı Barajı'ndan, Edirne'nin içme suyu Kayalı Barajı'ndan geliyordu. Kayalı Barajı'nda su olmadığını biliyoruz. Süloğlu Barajı'ndan Edirne'ye su, içme suyu temini var. Ama orada da sanıyorum belediye çok uzun yıllardır o hatlara, içme suyu hattına çok iyi bakım yapılmamış. D S İ'nin yaptığı bir proje var. Bu yaza yetişeceğini zannetmiyorum, düşünmüyorum. Çünkü çok geç kalındı. Bu işlerin çok erken planlanması gerekiyordu. Kırklareli Milletvekilimiz, AK Parti Milletvekilimiz Sayın Gökhan Sarıçam işte Kayalı Barajı'ndan su vermeyiz dediğinde birçok insan tepki gösterdi. Tabii ki öyle Kırklareli'nin suyunu vermeyiz, Edirne'nin suyunu Edirne'ye su vermeyiz gibi bir şey söz konusu olamaz ama aslında Gökhan Bey söylemese bizim belediyede bu suyun takip eden arkadaşların barajda su olmadığının farkında bile değillerdi.
Bereketli tarlalardan lezzetli sofralara. Bir yağ ayçiçek yağı ve Birma margarin. Trakya Birlik'ten.
Bir anda Gökhan Bey'in açıklamaları ya ne oluyor, ee, su var mı, ne kadar su var diye düşünmeye sebep oldu belki. İnşallah ümit ediyorum, tam olarak tabii belediyenin bu işler belediye takip ediyor. Bize gelen bir talep yok bu konuda. Ama D S İ'nin, D S İ eliyle yürütülen bir proje var biliyorum. İnşallah yetişir ama tabii çok birazcık geç kalındı o konuda sanırım. Belediye daha yakından takip ediyor. Ümit ediyorum planlamasını yapmışlardır. Çok sıcak bir yaz geçiriyoruz. Çok kurak bir yaz geçiriyoruz. İnşallah Edirne içme suyuyla vatandaşlarımız içme suyu sıkıntısıyla karşı karşıya kalmazlar diyorum.